Arkadaşlar. Balığımızı aldık. Şimdi size bu balığın tadını almasını sağlamak için, evde lezzetli olmasını, lezzetli bir şekilde yemenizi sağlamak için balığın parmağınızı şuradan bir kere parmağınızı batırıyorsunuz. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Baktığınız zaman balığımız evet, baktığınız zaman şuradan kan akmaya başlıyor. Şu anda kan akmaya başlıyor. Balık çırpındıkça bu kan gidecek ve yemek balığı yerken çok lezzetli bir şekilde yiyeceksiniz. Hiç kan olmadan. Fikret Ahsanbör abimiz sağ olsun bu taktiği her zaman bize söyler. Bugün yakala pişirimizde palamutumuz var. Lilya Hanım da baksın nasıl palamutlar. Bak bak bak. Oo. İşte tamam. Palamutumuz var. İlk başta palamutumuzun mezesini yapacağız. Daha doğrusu garnitürünü yapacağız. Maydanoz, domates ve bir tane kırmızı soğan. İlk olarak soğanımızı ince ince kıyacağız. Bu tarifi de bana rahmetli babaannem alıştırmıştı. Soğanlarımızı alıyoruz.
Üzerine maydanoz. Olmazsa olmaz. Maydanoz. Maydanozu da koyduk. Domates. Evet. Bunları iyicene harmanlıyoruz. Buna son olarak da tuz ilave edeceğim ama suyunu salmaması için bunu yemeden önce koyacağım. Ve güzel bir sumak. Palamutumuzun garnitürü hazır arkadaşlar. Bunu şimdi dolaba koyacağım. Takoz dilim kesiyoruz şimdi. Birazdan bunları mısır ununda kızartacağız. Kafalarını da birazdan içine su koyup Lilişimize akşam yemeği yapacağız. Lilicim, ne yapıyorsun? İyi misin? Ne? Ne yapıyorsun bakayım? İyi misin? Evet, palamutlarımızı beklettik. Şu içerisindeki arkadaşlar kırmızı olan kan kısmını alırsanız çok daha lezzetli olur. Hakiki mısır unumuz var. Zaten renginden de anlaşılıyor gördüğünüz üzere. Palamutlarımızı mısır unluyoruz. Orada yağımızı da kızartmaya başlayalım.
Ayçiçek yağımız ısınmaya başladı. Lilişimle beraber geçen sene yiyememiştim. Şimdi palamutlarımızı evet kızartıyoruz. İlk partiyi bir tane süzülelim. Oy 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 oy. Çavriş! Palamutlara bak, palamutlara. Vedat Beyar. Olaydın da beraber yerdik. Ne güzel. Gittin İzmirlere. Palamutlar hazır. Vallahi çıtır çıtır oldu. Evet. Palamutlarımız hazır. Enfes oldular. Şimdi bunu kapatalım. Doymazsak diğer kalan partiyi yiyeceğiz. Tabağımızı süslemeye. Palamutlar mis gibi kokuyor tabi. Bizim yancımız da oradan full dikkat. Takipte. Ben biraz palamutu severim arkadaşlar. O yüzdendir ki bol koyuyorum. Ve de dediğim gibi sumaklı sosumuz olmazsa olmaz bunun yanında. Kibarlığa geçiyorum arkadaşlar. Ben bunu çünkü elle yiyeceğimden.
Evet. Yakala pişirde bugün palamut tava vardı. Tavamız 10 numara oldu. Evet arkadaşlar, bize afiyet olsun. Görüşmek üzere.